Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, bugün bir Mayıs İşçi Emekçinin Bayramı. Tüm işçi ve emekçilerin bayramını bir kez daha kutluyoruz. Az önce Düzce Anıt Park'ta meydandaydık işçi arkadaşlarla. Aluform'dan atılan, sendikaya üye olduğu için atılan işçi arkadaşlarla şimdi e, Vatan Partisi Düzce İl Merkezi'nde beraberiz. Bu Düzce'nin kaderidir. Bunu kabul etmeyeceğiz, bunun kader olduğunu. Bazıları bunu kader görüyor. Çünkü Düzce e, teşvik kapsamıyla sanayileşmede önemli bir ivme kazandı. Fakat anayasal hakkı olan işçilerin en anayasal hakkı olan sendikalaşma hakkına işverenler ters bakıyorlar. Ve Düzce'yi sanki adeta köle pazarı gibi zannediyorlar. İstedikleri ücrete, istedikleri koşullarda çalıştıracaklarını düşünüyorlar. Biz bunu ta başından söyledik. Düzce köle pazarı değildir. Düzce'deki işçilerimize, gençlerimize köle gibi bakıyorlarsa burada böyle sanayicinin yeri yoktur. Çekip gidebilirler. Şimdi yanımda bulunan Aluform e, fabrikasından panel yapan, üreten bir fabrikadır. E, bu fabrikadan atılan işçilerin gördükleri sıkıntıyı, zulmü, sanki terörist muamelesi görmelerini Düzce halkı hep birlikte izledik. Bugün burada anlamlı bir günde bir Mayıs'ta beraberiz. Burada tüm Düzce halkına, tüm Türkiye halkına bu uğradıkları sıkıntıyı ve işverenin tutumunu dile getirmek istiyorlar. Haklı taleplerini dile getirecekler. Teşekkür ederim.
Evet, <clears throat> ben adım Murat Çelik, yirmi beş yıl Aliform Pekintaş firmasında çalıştım. Sendikaya girdiğimiz için iş yerinden atıldık. Şöyle ki Düzce'nin önde gelen kuruluşlarından olan Aliform Pekintaş deprem sonrası Düzce Valiliği ile birlikte depremzedeler için yapılan konteynerlara verdiği paneller ile gündeme gelmişti. Ancak yaptığı çalışmaların yanı sıra deprem öncesinde çalışanların sendikal faaliyetleri e, nedeniyle uğradığı mobbing gündemden düşmüyor. Aliform Pekintaş fabrikasında çalışan e, Türk Metal İş Sendikası'na üye olan otuz işçinin izinsiz e-devletlerine girilerek sendikaya katılma e, sendikaya katılmaları en, engellenmeye çalışıldı. İşçilerin namaz kılmasını mesai saatleri içerisinde yasaklayan fabrika sendikal faaliyette bulunduğu gerekçesiyle de bazı çalışanların iş feshini yaptı. Çıkartılan işçiler kırk dokuzuncu madde gibi kusurlu maddeden iş feshi yapıldı.
Sadece on iki kişi yasal süreç başlattı. Bu süreç devam ederken işçiler sendikal haklarını aradı fakat fabrika tazminatlarını ödemeden çıkarttığı işçilerin sendikal haklarını aradıkları için haksız yere göz altına alınmalarına ve mahkemeye çıkarılmalarına sebep oldu. Konteynerlara sağladığı paneller dolayısıyla Düzce Valiliği'nin de desteğini alan Aliform Pekintaş Fabrikası yönetimi işçileri en doğal anayasal hak olan sendikalaşma hakkını yok saymaktadır.
Adım Yasin Taştekin, Aliform Pekintaş Fabrikası'nda on sekiz yıl çalıştım. Ayrıca ben engelli kadrosunda çalışıyordum. Bizi kırk dokuzuncu maddeden mala zarar verdi diyerek işten attılar. Şimdi ben bir engelli olarak hangi bir fabrikaya başvuruya gitsem mala zarar verdi diye gözüktüğü için hiçbir yerde işe almıyorlar. Yani böyle bir adaletsizlik olmaz.
E, Merhaba, adım Mehmet Ali Yavuz. E, Aliform Pekintaş Fabrikası'nda ben de on sekiz yıldan beri çalışıyorum. E, evet, sendikasal hakkı, hakkımız olan e, mitinglere miting yapamıyoruz, engelleniyoruz. E, ben de kırk dokuzuncu maddeden atıldım. E, ayrıca ben bu arkadaşlara mahkemede şahit oldum diye atıldım. Şahitliğimi yapmamı istemediler. Ben de kabul etmediğim için beni de çıkardılar. Beni de kırk dokuzuncu maddeden attılar. Bugün ben de iş aramaya çalışıyorum ama bulamıyorum. Bırakın iş aramayı, hakkımız olan işsizlik maaşımızı bile alamıyoruz.
Ben Emin Coşkun, yaklaşık on dokuz sene Aliform Pekintaş'ta çalıştım. Yönetimin değişmesinden sonra namazların nasıl kılınacağını sorduğumuzda bize iş mola saatlerinde kılabileceğimiz, mola saatine denk gelmezse kaza yapabileceğimiz söylendi. Beni odasına çağırıp müdüre hanım namaz konusunda ha, hala daha kararlı mısın dedi ve beni bu yüzden işten çıkarttı. Artı bu da yetmezmiş gibi e, bu sendikal faaliyetlerde bulunduk diye, fabrikanın önüne eylemlere gidiyoruz diye beni terörle mücadeleden arayarak oradaki arkadaşlar bana gözdağı vermeye çalıştı. E, tabii ki de e, mağduriyetlerimiz devam ediyor, haklarımızı alamıyoruz. Bunlar engelleniyor. E, biz ama mücadelemize devam edeceğiz.
İsmim Tanzer Aydın. Öncelikle bir Mayıs'ı herkesi kutluyorum. Ben de yirmi beş sene çalıştım Aliform Pekintaş'tan. Sendika üye olmak nedeniyle işten çıkarıldım.
Benim anlatmak istediğim, vali tarafından bir sefer bizden süre istendi. Ay, bir ay boyunca e, fabrikanın önüne gelmeyin. Ondan sonra isterseniz o süre dolduktan sonra fabrikanın önünde çadır dahi kurabileceğimizi idare tarafından bize bildirildi. Bunun üzerine ayın yirmi dördünde gittiğimiz zaman e, yüzümüze e, valilik kararı okunarak tutuklandık. Oradan mahkemeye sevk edildik ve serbest bırakıldık. E, avukatımızın çabaları sonucunda. Ama bize söylenen şu, e, on dokuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihine kadar fabrikadan uzaklaştırıldığımızı, fabrikaya yanaştığımız ta- takdirde idari para cezası alacağımız tebliğ edildi. Bizler sadece anayasanın otuz dördüncü maddesi gereği herkes özgürce silahsız bir şekilde haklarını pankart açarak e, hakkını savunabilir maddesi gereğince haklarımızı istedik. Lakin bir şekilde valilik tarafından fabrikaya yanaştırılmıyoruz. Ben bunları söylemek istiyorum ama mücadelemize devam edeceğiz. Tekrar emekçi kardeşlerimizin bayramı kutlu olsun.
Baştan alayım.
Söyle.
Ee, diğer firmalara iş aramaya gittiğimiz zaman o firmalar aranıyor. Bizim isimlerimiz veriliyor. Bu arkadaşları işe almayın, sendikalılar gibi sözler duyuyoruz ve geri çevriliyoruz. Artı e, dün bir arkadaşımızı duyduk. Toyota firmasına girmişti. Referans olarak arıyorlar. E, o arkadaşın da işi feshediliyor, başlayamıyor işe.
Şimdi Düzce köle parası, Düzce köle pazarı olmasın dediğimiz şey şudur. Elbette ki da orta çağdaki köle gibi hangarlarda tutup da çalıştırmıyor boğazı tokluğunu ama ya boyun eğeceksin ya da senin sicilini bozarım, seni e, kötü madde dediğimiz suç unsuru taşıyan maddelerden e, gösteririm ve böylece iş de bulamazsın diyerek ya boyun eğeceksin ya da iş de bulamazsın, işten atarım. İşte bu köle mantığıdır. Ben Vatan Partisi İl Başkanı ve milletvekili adayı olarak şunu söylüyorum. Şimdi işçi arkadaşlar mahkemeye verdiler işvereni. Sendika hakkı için mücadele ettikleri için, sendikaya üye oldukları için işten atıldıklarını ispat edecekler. Bu yasa değişmeli. İşveren diyor ki, evet diyor, iş sendikaya üye olduğu için attım. Bunun tazminatı neyse öderim, işe almıyor, ek bir tazminat ödüyor. Türkiye'de bu yasa değişmeli.